Anneciğim biliyor musun? Şimdiden huzur doluyum.
Bu kadar mum, tütsü kokusu kafa yaptı tabii.
Efendim?
Yok bir şey. Yani diyorum bu Feng Shui ile nasıl bir huzur geldi evimize.
Evet anneciğim, evet.
Yalnız düşündüm de sadece evimize huzur gelmesi olmaz. Yani bunu Aslan'ın iş yerine de götürmek lazım. Yani bu huzuru ona da vermek lazım. Çocuğun stresten, sinirden arınması lazım Mehveş.
Ama anneciğim Aslan Feng Shui öğretisini hiç sevmedi ki.
Aa, çocuğu gereksiz yere suçluyorsun. Ben gördüm. Dün gece senin Feng Shui kitaplarını okuyordu.
Gerçek mi söylüyorsun?
Evet, çok seviyor.
Ah inanmıyorum, daha da huzurla doldum. Gerçek mi söylüyorsun anneciğim? O zaman ben dükkana gidiyorum. Aslan'ı bu stresli hayattan kurtarmam lazım. Yolda tüsü de alırım.
<laughs> Ay saftorik kızım benim. Aslan bütün bunları görünce iyice soğuyacak senden. Üf, bu ne be? Evin içi ahır gibi kokmaya başladı.
Dur bakalım. Canım seninle bir şey konuşacağım. Sen şimdi gidiyorsun Tekin Hoca'ya diyorsun ki ben rolümü o bene devrettim. Eğer bunu yapmazsan yemin ediyorum seni halk kahramanı yaparım.
Ne diyeceğim ki ben?
Diyeceksin ki hocam bizim evde sular kesildi, sular gelinceye kadar duyguya giremiyorum.
Rolü çok sevdim ben. Hayatta bırakmam. Seni hocaya şikayet ederim o zaman.
Yemedi hergele. Merhaba canım. Ben ölümcül bir hastalığa kapıldım. Çok az ömrüm kaldı da. Acaba bu hayatta senden son bir şey isteyebilir miyim?
Neymiş o?
Canım gel sen bana bir kıyak yap. Bu rolünü bana ver. Hem bu dünyada kimin kimi sevindireceği belli olmaz. Ne dersin?
O ben, boşuna uğraşıyorsun. Tekin Hoca dedi ki o ben ne söylerse söylesin ona inanmayın ve bana gelin. Hem ben istesem bile rolümü alamazsın, kaderinde var.
Demek kaderimde var ha? Hacı siz daha beni tanıyamamışsınız. Benim adıma ben kralsa ben de bu rolü alacağım. Hepiniz göreceksiniz.
Ya Mehveş kaç yaşına geldin? 3 tane çocuğum var be kardeşim. Gözünü seveyim yapma. Dükkanı ne hale getirdin ha? Uğraştığın şeylere bak ya.
Hayatım, dükkanın bütün enerjisi değişecek. İnan bana.
Mehveşciğim bak bir şey rica edeceğim senden. Hayvanlar hastalanacaklar bak. Astımı olan hayvan var. Acayip şeyler yapıyorsun. Bak bu kokudan narkotik basar burayı yakında.
Hayatım, iki tane mumu büyüttüm. Hayata pozitif bakarsan her şeyin daha farkına varacaksın.
Mehveşciğim bir şey rica edebilir miyim? Gözünü seveyim bak burası bir müessese. Bak vergi dairesine borçlandırıyorsunuz beni. Allah rızası için götür bunları ya.
Dur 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 hayatım. Sende negatif enerji var. Dur, ay hissettim bir saniye. Aa, karın bölgesinde. Evet, karın bölgesinde eksi enerji hissediyorum.
Ha, evet o doğru doğru. Bak karın bölgesinde bir ağırlık var.
Öğlen ne yedin hayatım?
Kuru fasulye bulgur pilavı. Ondan mı?
Gaz galiba.
Ya.